Efendim günün sonunda bir adaylık tartışması var malum hala gündemde. Siz yoldayım demiştiniz ee, yaklaşık 3 hafta önce bir ay olacak. Ee, dolayısıyla genel merkezden de bir yanıt bir tepki bekleniyordu. Genel Başkan Selim Kılıçdaroğlu elbette adayımız dedi. Üzerine neler ekleyeceksiniz? Bu açıklamayla birlikte resmen artık yerel seçim startı başlamış olur mu İstanbul'da? Ee... Tersten başlayayım. Bizim yerel seçim çalışmamız hiç bitmedi. Bugün de bir yerel çalışmanın aslında seçim çalışmanın içerisindeyiz. Her açılışımız, her hizmetimiz bir seçim bittiği an itibariyle başlar. Bir sonraki seçime kadar o yerel seçim çalışması devam ediyor. Hiç hız kesmedik. Seçim gününe kadar da hız kesmeyeceğiz. Elbette ben e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bir e, evladı olarak e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yolculuğunda yola çıkıyorum. Bu yolculukta varım e, diye demekle e, fikrimi, niyetimi açıklamıştım. E, ben tabii bu söylediğim kelimeden daha fazlasını kuramam. Partimizin, tüzüğümüzün gerekleri var. E, bu yolculuğuma e, tabii ki Sayın Genel Başkanımızın e, bir e, destek vermesi ve e, adayımızdır demesi sevindiricidir. Benim için değerli bir e, kanaattir, değerli bir tariftir. E, bundan sonrası tabii ki partimizin e, kurulların alacağı, e, netleşecek e, kararların verileceği e, makamlardır bunların başında. Ee, Genel Başkanımızın bu kanaatinden sonra parti meclisi gelir. Ee, o kararlar da alındıktan sonra hani tamamen resmiyete kavuşur ve e, var olan yolculuğumuz resmiyetiyle emin adımlarla bir yolculuğa dönüşür. Ee, hayırlısı olsun. Ee, zaten dediğim gibi ilk seçimden itibaren hiç gaz kesmeden. Bu yerel mücadeleyi sürdürüyoruz. Peki Kemal Koçturan İstanbul programlarından e, haberdar edilmediğiniz, davet edilmediğiniz söylenmiş. Hatta sizin bu konuyla ilgili Koçturan'ı aradığınız ve nedeni sorduğunuz söyleniyor. Böyle bir telefon görüşmesi gerçekleşti mi ve İstanbul programlarına davet edilmediğiniz mi? Yani bu sorunun e, muhatabı değilim. Hani, e, ve hani bu konuşmaların. Daha önce bir gazeteye vermiş olduğum beyanın dışında ilave bir beyanın bugün olmayacak. Genel sayın... Başkanla görüştünüz mü efendim telefonda oluyoruz. İstiyorum ki... yani görüşüyorum her zaman görüşüyorum. Adalip hangi konuda hangi konuda kafamda bir e, soru işareti var ise ya da e, öğrenmesini istediğim bir husus var ise e, sayın e, Genel Başkanımızla 28 Mayıs itibariyle 29 Mayıs'tan beri bugüne kadar her konuda ama yüz yüze ama telefonla bazen yazışarak diyaloğumu hiç kesmedim. Peki Sayın Başkan yola çıkıyorum açıklamanızın öncesinde veya sonrasında İyi Parti lideri Sayın Akşener'le bir görüşmeniz oldu mu? Ee, Sayın Akşener'le biz seçimden sonra e, farklı konularda birkaç kez görüştük, telefonla görüştük e, ama bu süreçlerle ilgili bir istişaremiz ya da bir diyaloğumuz e, başlamadı. E, bunun olması için önce bizim siyasi olarak kendi içimizdeki süreçlerin olgunlaşması değerlidir. Tabii ki kendileriyle de sohbet etmek, diyalog kurmak daha önce olduğu gibi isterim. İttifaka dair kapıyı kapatmış gibi görünüyor Sayın Akşener ama bunun üzerine bir görüşme mümkün müdür önümüzdeki süreçte ve ittifaka dair fikirlerinizde herhangi bir değişim var mı? Akşener'in e açıklamaları sorunuz. Sayın Akşener'in ben e, açıklamalarını ilgiyle takip ediyorum, özenle izliyorum ve dinliyorum. E, ben e, Türkiye'nin e, ülkemizin geleceğine dair, hele hele İstanbul'un geleceğine dair ki İstanbul sadece bir yerel seçim değildir. Bunu herkes biliyor. E, bu manada e, diyalogların kapalı olmayacağını düşünüyorum ben az önce sizin ifade ettiğiniz gibi e, kapıları, kapıları kapattı düşüncenize de katılmıyorum. Evet, var mı başka bir arkadaşlar? Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.